Kardeşlerim, Ramazan'ın kelime anlamı bakın yakan ateş demek. Neyi yakıyor Ramazan? Neyi yakacak? Nasıl bir ateş olacak? Ruh dünyamızda biriktirmiş olduğumuz, bedenlerimizde işleyip ruhumuzda biriktirmiş olduğumuz günah tortularını yakmaya gelen ayın adıdır Ramazan ayı. O zaman hep beraber beden dünyamızda işlemiş olduğumuz günah kirlerini biriktirmiş olduğumuz ruh dünyamızdaki bakın o günahları yakmak için kendimizi Ramazan'a bırakalım. Kendimizle Ramazan arasında bir musafaha kuralım ve Ramazan içimizde biriktirmiş olduğumuz günahlarımızı yakan bir ay olsun. Kardeşlerim, yine Ramazan kelime anlamıyla bir de sonbaharda yağan yağmur demek. Yani yaz aylarında ruh dünyamızda biriken tortuları, kirleri, günahları bize temizlemek için Rabbimiz tarafından gönderilmiş sonbahar yağmurunun adına biz ne diyoruz? Ramazan ayı diyoruz kardeşlerim. Dolayısıyla kim yaz ayında gönül dünyasında, ruh dünyasında biriktirmiş olduğu kirlerin temizlenmesini istiyorsa o zaman Ramazan'ın sonbaharında yağan kırk ikinci yağmurlarına kendini bıraksın ve gönüllü, gön-, gönül dünyası, ruh dünyası, tarumar olan ruhu bakın Ramazan'ın sonbahar bereketi olarak yağan yağmurlarıyla ıslanıp ince ince temizlensin. Rabbim inşallah Ramazan'ın bereket yağmurlarıyla incecikten ıslanan ruh dünyamızı temizliğe erdirsin kardeşlerim, taharete erdirsin. Kardeşlerim bakın Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde Rabbimiz bize muhakkak ki Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için Allah'ın Resulü'nde, Allah'ın Nebisinde çok güzel örnekler vardır diyor. Dolayısıyla bizim için çok güzel örnek olan, bizim için şerefli bir önder olan Resulullah Efendimiz'den gidelim Ramazan'la alakalı birkaç şey öğrenelim isterseniz. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Rabbimiz orucu hicretin ikinci yılında kırdı, kıldı, farz kıldı ve Resulullah Efendimiz hicretin onuncu yılına kadar dokuz sene boyunca kardeşlerim oruç tuttu. Bu dokuz yıllık oruç süresinde Resulullah Efendimiz dört yıl yirmi dokuz gün oruç tuttu ve beş yılda otuz gün oruç tuttu kardeşlerim. Yani toplamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayattayken bakın bu on yıllık süre diliminde iki yüz altmış altı gün boyunca oruç tuttu kardeşlerim. İşte Resulullah Efendimizin bu iki yüz altmış altı gün bazında herhalde bize Ramazan'ın ne olduğuyla alakalı da söyleyeceği birkaç şeyi olsa gerek kardeşlerim. Bakın bununla alakalı Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan gelmeden önce Ramazan'ın gelişine heyecanlanırdı. Ta Recep ayından Ramazan'a şafak sayardı diyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Biz zannederdik ki hep şafağı tezkere almak için bekleyen askerler sayar. Veyahut da biz zannederdik ki hep şafağı gurbette çocuğu olan, gurbette evladı olan analar çocukları için onların dönüş süresini hesap etmek için heyecanlandıklarından dolayı şafak sayarlardı. Ama öyle değilmiş. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sadece şafak saymanın tezkere alacak bir asker için geçerli olmadığını, sadece gurbetten evladı dönecek bir annenin balkonda evladını bekleyen heyecanıyla şafak sayması olmadığını bize öğretmek adına, sadece bunlar olmadığını öğretmek adına ne diyormuş? Bakın Hazreti Ayşe annemiz diyormuş ki Ramazan içinde Resulullah Efendimiz ne yapardı? Şafak sayardı. Nasıl gurbetteki çocuğunu özleyen bir anne onu balkondan değil de yola inip caddeden, sokağın başından karşılamak için nasıl duygularla, nasıl yüreklerle heyecanlanıyorsa, işte kainatın Seyyidi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam da o anneden belki daha çok heyecanlanıyordu Ramazan'ın gelmesine. O anneden belki de daha çok ruh dünyasında, gönül dünyasında sevinç çığlıkları atıyordu. İşte Resulullah Efendimizin Ramazan'a karşı olan tavrı bu. Ama biz öyle miyiz? Gelelim bize, daha Ramazan gelmeden sigara içenlerimiz, ya bu Ramazan'da şimdi başıma vuracak sigarasızlık diyerekten onun geldiğini dert eden Müslümanlar haline geldik. Veyahut da Ağustos ayında, Temmuz ayında orucu on yedi saat boyunca nasıl tutacağım çeken kaygısı duyanlar hiç Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i örnek alabilirler mi kardeşlerim? Eğer bizlerde de böyle hasletler varsa, ben önce kendi adıma söylüyorum, kendi nefsimi eleştiriyorum. Böyle şeylerimiz varsa kardeşlerim, inşallah onları değiştirmeye çalışalım. Ramazan'ın heyecanıyla, Ramazan'ın bereketiyle bize gelmiş bir konuk olarak, evlerimize gelmiş bir rahmet olarak Ramazan'ımızı görelim.